Kazıklarımızı da çaktık. Dikimimizi bitirdik. 3 tane ayrı ayrı tapulu bir dönüm ve ev yeri. Her yerde 40 tane ceviz var. Eskiden atalarımız her evin önüne 1-2 ceviz dikmiş. Şimdi bizler daha fazlasını yapıyoruz. 20, 30, 40 tane, 50 tane her evin önünde ceviz olacak. Kazıklarımızı çaktık. Böyle yakın olacak, uzak değil. Karlı bir bölge. Evet. Bağladık. Kazıkları iyice çaktık. Eğer iyice çakmazsak kar toprağı yumuşatıyor ve aşağıya doğru çakıyor. Ağaçlarımızı parçalıyor. Bir de şu da önemli. Cevize kazık bağlanmayacak. Kazığa ceviz bağlanacak. Yani çok iyi çakmak lazım. Bu önemli. Eğer kazık yere fazla geçmezse kırar. Evet, dikimimizi bitirdik arkadaşlar. Merhaba, iyi günler. Burası Mersin Toroslar Arslanköy Yedigöz mevki. Burası 5 dönüm bir yer. 5 dönüme ceviz diktik. Geneli ceviz. Burası hobi amaçlı. 4 kişinin veya 3 kişinin ev yaptırıyor. Bir tane bu parsele bir tane ev yaptırmış. Oraya bir tane yapılacak. Buraya bir tane yapılacak. Her bir dönüme, bir dönüm 25 metrekareye ceviz diktik. 40 tane. Her dönümde 40 tane ceviz var. 5'e 4 çeşit Chandler, Howard, Lara ve Fernette. Yani bu dördü var. Bunları hobi ama yine de her evin önünde 40 tane ceviz olacak ve hepsi de birbirine benzeyen güzel çeşitler. Hepsi verimli çeşitler.
Dikimimizi yaptık. Dikerken öncelikle nasıl diktik? Dibine katı solucan döktük. Leonardit döktük. 2-3 kilo. Üstüne de 1 kilo. Bu üstüne döktüğümüzün amacı buz tutturmuyor, don yapmıyor, sıcak tutuyor. Ve tavan boyası yaptık. Bir de kazıklıyoruz. Karlı bir bölge olduğu için kazıklıyoruz ama bazen çok kar yağdığı zaman kazıklı olanları kırma daha fazla. Evet, burası bir parsel. 40 tane. Şu an sahibi de kazık çakıyor. Şimdiye kadar hiç bahçesi olmamıştı. Mutlu. Birkaç yıl sonra ceviz yemeye başlayacak inşallah. Burası da bir parsel. Burası ev yeri. Hemen altında 40 tane cevizi var. Öbür tarafta da aynı. Bunların içine badem, şeftali, kiraz, işte boşluklara yapacaklar. Badem dikmişler. Evet. Bu bademi aldılar, geldiler, diktiler. Elde kırılan badem. Evet, burada. Bunlar şimdi kazıklanacak.
Evet, hemen burası yol kenarı. Burada evler olacak ve önünde ceviz ağaçları. Arasına başka erik, kiraz yapacak. Böyle hobi bahçesi gibi küçük. Burada su çıkardılar. 5 metrede su çıktı. Anahtarlı. Bakamıyoruz içine. Evet, dikimimizi bitirdik. Sahiplerine diki verdik. Sadece bir sahibi var. Diğerlerine diki verdik. İnşallah güzel ürünler alırlar. Güzel olur. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.